Efendim hepinize merhabalar. <clears throat> Artech'in oyunlarına Artech T V hoş geldiniz sevgili YouTube. Kingdom'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaçıncı adadayız bilmiyorum ama yedi olabilir, altı olabilir. Ee, bu bölüm belki de bitirebiliriz. Hızlı hareket edersek yeni bir adaya gelmişiz. Şeylerimi takip edersem, askerlerimizi takip edersek eğer. Hemen base'imizi kuralım. Hop öldürelim. Oo, mülteci kampı çok yakında. Bu bir yandan iyi haber, bir yandan kötü haber. Yani şey yapamayacağız demektir. Tavşan şeyi yapamayacağız. Para kazanma yöntemi. Ağaçları hemen keselim. Ee, savunma da önemli. Duvarları da fulllemek lazım. İşçiler koşsun hemen. Buralara da kesim emrini verelim. Oo, burada da mülteci kampı var dibimizde. Bu ada bizi mahvetti. Para yönünden. Para yönünden bizi mahvetti bu ada. Ne yapacağız? Mülteci kampını def edip yani tavşana mı geçeceğiz direkt? Bilemedim. Zorlu olacak. Bir an önce adayı da terk edebiliriz. Kanlay yok değil mi? otuza geldik. Hızlı bitirmemiz lazım. Kanlaylar güçleniyor çünkü. Duvarları yapalım mı hemen? Aa, sonbahar geliyor galiba. Arkadaki batış. Kahverengimsi o Boston. Bana sonbaharı hatırlattı. Soldan mı geliyor saldırı? Sağdan da gelir. Tamam.
Taşı bitir. Taş duvar idare eder bizi herhalde değil mi? Normalde etmiyor ama bakacağız. Ee, para büyük problem bu adada şu an. Burayı da bitirdi abi. Gemiyi bir an önce tamir etsek iyi olacak ya. Bütün parayı gemiye harcasak. Tamam, sola gidelim. Sola avlıyorsan sola gidelim. Burayı hallettiniz. Burada da yok bir şey. Tamam, zorlamadı. Güzel. Ağaç paradır abi. Ee, ormanda geyik toplayıp toplayıp gemiyi tamir etsek. Mantıklı bence bu arada ya. Hiç zaman kaybetmeyelim bu adada. Yağmurlar da başlıyor. Bahar kesin geliyor. Önüme geleni öldürüyorum abi. Oh, portal, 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 portal dön. Okey. Spawn olmuşlar tekrardan. Güzel. Yani şuradaki ağaçları da kestirse bize güzel olurdu da. Aa, köprüde spawn oluyor abi, tamam. Bunu kullanalım abi. Bunu kullanalım. Ee, burada yok başka. Para yok. Şurayı da kestireyim de buradan da para gelsin. üç beş. Portala kadar gidemem. Hem güneşi görmüş oluruz. Hem burayı kesersem belki geminin yanındaki ağaçları da kesebilirim. Aha, iki tane geyik spawn olmuş. Çok iyi. Buradaki ağacı henüz kestirmiyor.
Tamam, akşam olmak üzere. Ee, Base'e gidelim. Tamam, anlaşıldı. Bu geyikten parayı kasıp adayı bu şekilde terk edeceğiz. Mülteciye falan para vermeme gerek yok herhalde. Soldan gelecek saldırı. Yani işçiler biraz geç kaldı gibi ama. Okey, yine yarım keseyi doldurduk. Tamam, geyikten kazanacağız parayı ya. Anlaşıldı. Tavşandan bir cacık yok çünkü. Allah, kaç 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 kaç. Sol tarafta daha fazla asker var aslında. Benim sağa destek olmam lazım. Güzel. Nice, güzel para. Hadi gidelim. Zaman kazanalım abi. O ağaçlar da kahverengileşti. Evet, sonbahar geliyor. Ee, kışa geçmeden bu challenge'ı bitirmemiz lazım. Kışa kalırsak yanarız çünkü para <laughs> kazanamayız. Yine anca geyik avlayarak kazanabiliriz. Ama daha zorlu olur. Uf, tam sonbahar geldi bir de ya. Her yer kahverengi oldu. İyi, burada tavşanlık var. Tavşanları da öldürerek para kazanabiliriz aslında. Hala yeterli değil para.
Aa, sağ tarafta kasa görmüştüm ben sanki. Oraya gidelim mi? Olabilir aslında. Mülteci kampının hemen gerisinde para sandığı görmüştüm. Doğru, sağ tarafa hiç gitmedik. Portal nerede? Görmedik. Ama base'in içine mi geldi? Geyik. Öldürün abi. Alırız parayı sonra. La la la. Oo, burada da hemen dibimizde portal. Sizde para var mı çocuklar? Yok. Hmm, tamam. Okey, güzel para. Akşam oldu. Tamam, kesemiz full. Yarın yine gidelim. Sol tarafa. Saldırı soldan geliyor. Ya şu kurtun saldırılarını savunmada daha çok kullanmak isterdim ama yavru köpek. Problem. Bu duvarları tamir edin abi. Hemen. Hadi yeterli olsun ya. Ay vallahi bitti. Oh be. Güzel. Hemen bu adayı terk edelim abi. Konumu falan kötüydü çünkü.
Hmm. Bu ağaçları kestireyim, buradan da para alalım bari. Gider ayak. Geyik de avlayalım. Güzel güzel doldu kese. Bir sonraki güne geçmeden gidelim. Çakıyorum sinyal hatta. Çabuk saldırı gelecek. Nereden geliyor? Yine mi soldan? Askerleri çağırdık. İnşallah bir problem olmaz. Geç mi kaldık ya? Yanlış yaptık galiba. Yo, hallettik, tamam. Let's go abi, herkes gemiye. Bir daha çançallarım. Kaçan okçular ne oldu ya? Sanki az okçu geldi bu sefer ya.
Neyse artık geldiği kadar. Bir an önce gidelim gün geçmeden. Oo, sağ taraftaki askerler ölmüş. <laughs> Sağ taraftaki duvarı kırdılar büyük ihtimalle. Tam zamanında kaçmışız o zaman. <laughs> Ama bu adaya az, az askerle geldik demektir. Şövalye sayısına bakalım mı? bir, iki. Evet, şövalye sayısı eksik kaldı ya. Aa, taç geldi, bitti zaten. <laughs> Son adaymış. Son adaymış. Yuh, iyi ki kaçmışız. İki şövalyede kaldık. Son tacımız da geldi. Oh be. Kış gelmeden vallahi bitirdiğimize sevindim. Ne yalan söyleyeyim. Zaten sağdaki şövalyeler de patlamıştı. Bu adada çok uzun süre vakit geçirmem gerekecekti. Tekrar şövalyeye basana kadar. Vallahi ucu ucuna tam son anda denk geldi. Full kaskı da aldık. Kurt adasını da böylelikle halletmiş olduk efendim sevgili YouTube'cum. <laughs> Kısa bir bölüm oldu. Bu kadar kısa olacağını tahmin etmiyordum ama iyi güzel yırttık ya. Sizin hepinize o zaman. Okçu yapıyorum. İşçiye gerek kalmadı sevgili askerlerim. Son adada kaybettiğimiz dostlarımıza ve geride bıraktığımız bir şövalye kardeşimize buradan selam olsun. Onun sayesinde bu krallık yaşayacak. Tacımızı aldık. Geyik logolu krallığımızı da seviyoruz. Sancağımız bir çıksın ya, değil mi? Aynen öyle. <laughs> Logomuzu da gördük efendim. Sevgili YouTube'cum. Şimdi hangi challenge'lar kaldı? Bütün challenge'ları bitirdik mi ya? bir, iki, üç bitti. iki tane kaldı. Biri Trade Routes. Bu, bunu çok merak ediyorum ya. Bu muydu o? Yoksa şu muydu? Ha, bu okey. Bu klasik. Şunu çok merak ediyorum. İki farklı krallık var. Ee, biri yaz, biri kıştı galiba. İkisini de temizlemeye çalışıyoruz falan. Değişik bir şeyleri vardı bunun. Ee, birinde yazda başlıyorduk, birinde kışta ama ilk başladığımız adamı kıştı. Hatırlamıyorum onu. Ee, çok zorlu. Bütün portalları yok edince e, şey açılıyordu galiba. Bunu kazanmak için özelliği oydu. İnanılmaz. Bu şey zaten yirmi dört saatte bir değişen klasik e, bir ada. O adayı bitiriyorsunuz ve görev tamamlanıyor. Bu kolayı. Belki bir sonraki bunu yaparız. En son bunu bırakırız. Çünkü bu zorlu olacak gibi. İki farklı krallık var. İkisini de tekrardan eski şaşalı günlerine getirmeye çalışıyoruz falan. İşte aralarındaki köprü yıkılmış, onu tamir etmeye çalışıyoruz. Değişik, buna bakarız. Büyük ihtimalle bunu sonuna saklarız. Ee, kolay challenge'ımızı da yaparız. Ama bunun da zor yanı e, kaç? yirmi dört saat, kırk sekiz saat miydi ya, bitirmek için? Her yirmi dört saatte bir ada değiştiği için e, çabuk bitirmemiz gerekiyor. Her yirmi dört saatte bir ada değişiyor. E, başladığımız adayı da kırk sekiz saat içerisinde mi ne bitirmemiz gerekiyordu. Hallederiz. Hız bizim işimiz kardeşim. <laughs> on adaya da kaça kaça gittik gemilerimizde.
En azından krallığımızı e, koruduk. Kurt yavrumuzu da koruduk. <laughs> Görevimizi tamamladık efendim. Videoyu benim kanalıma bırakmanın destek olabilirsiniz sevgili YouTube. Hedef yüz bin YouTube abonesi. Onun haricinde kanaldaki oynatma listesinden farklı oyun serilerine bakabilirsiniz. Özellikle Long Dark'a gelen son güncellemeye bir göz atmanızı derim. Onun zaten inceleme videosu kanalda mevcuttur. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve iyi oyunlar.